Merhaba arkadaşlar. Kasları nasıl büyüteceğiz? Hangi aralıklarda çalışacağız? Setleri nasıl yapacağız? Ondan bahsedeceğim. Birinci kural. Daha doğrusu en önemli kural ağır kilo ile çalışmak. Şimdi bazılarınız diyecek ki hocam başka videonuz var. Orada diyorsunuz ki ağır kilolarla çalışmayın. Hayır. Ben orada şunu söylüyorum. Hareketi doğru yapın. Eğer hareketi yarım yapıyorsanız Hareketten çalıyorsanız o zaman kiloyu indireceksiniz. Yani squat yapıp yapıyorsanız yarım yarım değil. Bench press yapıyorsanız yarıya kadar indirip ya da belinizi neredeyse bara değdirecek kadar kaldırıp değil. Hareketin formunu kaybetmeden yapacaksınız. Ha son sette olabilir hafif çalma ama hareketleri doğru yapın. Tekrar ediyorum. Ağır kiloyla çalışacaksınız. Şimdi kasların büyüme prensibinden bahsedelim. One Rep Max derler yani e, burada. One Rep Max Amerika'da. Yani bu yapabildiğiniz en ağır kiloda yapabildiğiniz tek tekrar. Ve bunun hipertrofi programlarında kasın büyümesi prensibinde bu aralık %60-70 arasındadır. Yani One Rep Max 100 kilo ise yani yapabildiğiniz tek tekrar en ağır kilo 100 kilogram ise en az 60 kilo ile çalışacaksınız ki kas büyüsü. Benim prensibim en az bir 3-5 ay, 6 ay geçirdiyseniz %70'in minimum %70'tir. Yani 70 kilo olacak bu. Ağır kilo. Setlere gelince setler 7 veya 8 tekrar. Düzeltiyorum. 7 veya 8 set 5 tekrar. 6 tekrar en fazla. İlk başladığınızda yeni başlamışsanız ilk ay 1-2 ay 10-12 tekrar aralığında yapın. Kaslarınız alışsın ki daha sonra ağır kilolara girdiğinizde sakatlık yaşamayın arkadaşlar. Alıştıktan sonra ağır kilolara gireceksiniz. 7 8 5 6 tekrar. Yani bu da aşağı yukarı 35 40 tekrar yapar arkadaşlar. Diyelim ki bench press. 7 8 set 5 6 tekrar. Yani 35 40 tekrar civarında bir hareket. Bitti ikinci hareket. Aynı şekilde. 7 8 tekrar. 5 6. 3. hareket. Aynı. Dördüncü hareket. Aynı. Yani ne oluyor burası? Aşağı yukarı 160 tekrar oluyor. İki set ısınma yaptığınızı düşünün. 180 tekrar bitti. Göğüsse bu bitti. Omuzsa bitti. Sırtsa bitti. Bacaksa bitti. 50 tane hareket yapmayın arkadaşlar. 8-10 tane hareket yapmayın. 4 tane hareket yapın, sağlam yapın, ağır kilo ile yapın. Gelişimi o zaman göreceksiniz, garanti veriyorum. 3 ay deneyin. Hatta bu videonun altına tecrübelerinizi paylaşın. Yani bu programa başladıktan sonraki 12 hafta deneyin, farkı göreceksiniz. Isınma, ısınma konusu iki set ısınma yapın. Yani çok fazla da uzatmayın ısınmayı. Bu sefer enerjiniz kalmaz ağır kiloya girmek için. Dinlenme. Dinlenme. 2 dakika arkadaşlar. Bunun için saat tutun. Kolunuzda sürekli saat olsun. Yani tutmadığınız şeyi, bakmadığınız şeyi kontrol edemezsiniz. 2 dakika dinlenme. Ondan sonra bam ağır kiloya gir. Niye 2 dakika dinlenme? Çünkü ağır kiloya girecek enerjiyi tekrar toparlayabilmek için. 2 dakikayı geçirmeyin, altına da çok inmeyin. Yani 90, sen, saniye, 90 saniyenin altına inmeyin. 2 dakikanın üzerine de çıkmayın. Hareketler yavaş yapılacak. Yani hareketin bir setin tekrarı aşağı yukarı 5 saniye kadar sürsün. 6 saniye sürsün. Yani özellikle indirişleri daha yavaş, kaldırışları daha hızlı yapın. İndirişler yani eccentric contraction'lar. Hareketin negatifinde kaslarda yırtılmanın olduğu kısımdır bu. Yani bench press'te aşağı indirirken o yer çekimine karşı yaptığınız mücadelede kaslarda daha fazla yırtılma olur. O açıdan bunu yavaş indirin. 2 saniye 3 saniye sürsün. Kaldırırken biraz daha hızlı kaldırabilirsiniz. Orada da bir 2 saniye sürsün. Ee, başka söyleyeceğim, kaldırdığınızda Yukarıda dirsekleri kilitlemeyin. Shoulder presslerde de, bench presslerde de, dumbbell presslerde de. Yani tam böyle dümdüz olmasın. Hafif kırık olsun ki o stres, kasların üzerindeki stres devam etsin. Yukarıda kilitleyip beklediğinizde dinlenmiş olursunuz. Bunu da yapmayın. Ee, tekrar ediyorum. Hareketleri yavaş yapın. Sindirerek yapın. Full range of motion ile yapın. Üzerinizde ilaç yoksa, steroidler yoksa, anabolizan yoksa ağır kilolara girin. Hiçbir şey olmaz, korkmayın. O videolarda gördüğünüz hızlı hızlı yapan insanlar net söylüyorum ya bilmiyorlardır ya üzerlerinde ilaç vardır arkadaşlar. Siz doğalsanız ağır kilolarla çalışın. Gelişim ancak bu şekilde olur. Onların hafif çalışmasının sebebi de Anabolik steroidler kasları büyütür fakat tendonları yani kasları kemiklere yapıştıran yapıları büyütmezler, güçlendirmezler. Dolayısıyla sakatlık riski vardır bu insanlarda. Yani kocaman biceps, küçücük tendon, kas büyük, ağır kaldırabilir. Ağır kilo girerse ve yavaş yaparsa pat tendonu yırtabilir. O yüzden o adamlara bakın. bu şekilde çalışırlar. Hayır, yavaş yavaş. Hmm. Hareketleri yavaş sindirerek yapın. Tekrar ediyorum. 12 hafta deneyin. Farkı göreceksiniz arkadaşlar. Benden size garanti. Herkese bol şans.